Elazığ Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü bir basın açıklaması yaparak Kovancılar ilçe sahasında sona yaklaştıklarını belirtti. Sporun her yaştan ve her statüden bireyin günlük rutini haline gelmesi amacıyla çalışmalarına ve yatırımlarına büyük bir özveri ve hızla devam eden Elazığ Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü, bu kapsamda Kovancılar ilçe sahası zemininin yenilenmesi, ilaveten giyinme odaları ve kafeteryasının yapımında son aşamaya geldi. Kovancılar ilçe sahasında gerçekleştirilen çalışmalar hakkında açıklamalarda bulunan Elazığ Gençlik ve Spor İl Müdürü Abdülsamet Eren, Kovancılar ilçe sahamızın tribün ve çevre düzenleme çalışmasını yapmıştık. Ama özellikle zemini takımımızın da Bal Ligi'nde olması hasebiyle ihtiyaca cevap verememesinden dolayı zeminini yenileyerek son derece modern ve güzel bir zemin yapıyoruz. Aynı zamanda bir de ilçe sahamızın giyinme odası ve kafeteryası bitmek üzere. Kovancılar'daki gençlerimize ve spor camiasına hayırlı olmasını diliyorum. Ben desteklerinden dolayı başta Başkanımız Doktor Mehmet Muharrem Kasapoğlu olmak üzere milletvekillerimize, valimize, belediye başkanımıza, il başkanımıza çok teşekkür ediyorum dedi.